Merhaba, ben Polis Kemal. 31 ilde 23-26 Nisan tarihlerinde uygulanacak sokağa çıkma kısıtlaması için istisna kapsamında olan kişileri hatırlatmak isterim. Ama konuya girmeden önce kapalı ortamdaysanız pencerenizi açın ve odanızı havalandırın. Ayrıca düzenli beslenmeyi ve uykunuzu ihmal etmeyin. Şimdi hazırsanız başlayalım. Özel güvenlikler dahil olmak üzere kamu düzeni ve güvenliğinin sağlanmasında görevli olanlar, acil çağrı merkezleri, AFAD, Kızılay ve Vefa Sosyal Destek Birimlerinde görev alanlar, cenaze defin işlemlerinde görevli olan din görevlileri, hastane, belediye görevlileri ve benzeri görevlerde olanlarla birinci derece yakınlarının cenazelerine katılacak olanlar, elektrik, su, doğalgaz, telekomünikasyon ve benzeri araçların kesintiye uğramaması gereken iletim ve altyapı sistemlerinin sürdürülmesi ve arızalarının giderilmesinde görevli olanlar, ürün ve veya malzemelerin nakliyesi ya da kargo dahil lojistiğinde yurt içi ve yurt dışı taşımacılık, depolama ve ilgili faaliyetler kapsamında görevli olanlar, yaşlı bakım evi, huzur evi, rehabilitasyon merkezleri, çocuk evleri ve benzeri sosyal koruma bakım merkezi çalışanları. Otizm, ağır mental retardasyon, Down sendromu gibi özel gereksinimi olanlarla bunların veli, vasi veya refakatçileri. Demir çelik, cam, ferrokrom ve benzeri sektörlerde faaliyet gösteren işyerlerinin yüksek dereceli maden cevher eritme fırınlarıyla soğuk hava depoları gibi zorunlu olarak çalıştırılması gereken bölümlerinde görevli olanlar. Asgari sayıda olmak kaydıyla bankalar başta olmak üzere yurt çapında yaygın hizmet ağı olan kurum, kuruluş ve işletmelerin bilgi işlem merkezlerinin çalışanları. Bozulma riski olan bitkisel ve hayvansal ürünlerin üretimi, işlenmesi, pazarlanması ve nakliyesinde çalışanlar. Küçükbaş, büyükbaş hayvanları otlatanlar, arıcılık faaliyetlerini yürütenler, sokak hayvanlarını besleyecek kişilerle ikametinin önüyle sınırlı olmak kaydıyla evcil hayvanlarının zorunlu ihtiyacını karşılamak üzere dışarı çıkacaklar. Veteriner hekimler, ekmek dağıtımıyla marketler ve bakkalların evlere servis hizmetinde görevli olanlar. Kızılay'a yapılacak kan ve plazma bağışları dahil zorunlu sağlık randevusu alanlar. Yurt, pansiyon, şantiye ve benzeri toplu yerlerde kalanların gereksinim duyacağı temel ihtiyaçların karşılanmasında görevli olanlar. İş yeri hekimi ve benzeri gibi iş sağlığı ve güvenliği nedeniyle iş yerlerinden ayrılmaları riskli olan çalışanlar. Servis hizmeti vermek üzere dışarıda olduklarını belgelemek şartıyla teknik servis çalışanları. Tarımsal üretimin devamlılığı için gerekli olan ekim dikim, sulama ilaçlama gibi faaliyetler kapsamında bölgesel özelliklere göre il, ilçe hıfzıssıhha kurallarınca izin verilenler.
Belediyelerin toplu taşıma, temizlik, katı atık, su ve kanalizasyon ilaçlama, itfaiye ve mezarlık hizmetleri yürütmek üzere hafta sonu çalışacak personel. Sokağa çıkma kısıtlamasının olduğu 23 Nisan Perşembe ve 24 Nisan Cuma günleri sabah 6 ve 9 saatleri arasında marketler ve bakkallar, 26 Nisan Pazar günü akşam saat 18'den sonra geçerli olmak üzere tedarik zincirinin aksamaması amacıyla hiçbir şekilde mal, malzeme ve ürün satışı yapılmaksızın marketler ve sebze meyve hallerine mal, malzeme ve ürünlerin nakli, depolanması, mal kabulü ve satışa hazırlanması aşamasında görevli olanlar. Sen evde kal ülkem. Bizler hepimizin sağlığı için görev başındayız.